Gebeliği etkileyen en önemli neden birinci derecede anne yaşıdır. Anne yaşının otuz beşin üzerinde olması, hatta kırkın üzerinde olması, e, tüp bebekte veya genel anlamda gebelik başarısını etkileyen en önemli faktördür. Bu nedenle geç kalınmaması gerekir. Hatta biz bu amaçlı yumurtaları dondurup otuz beşten sonra kesinlikle eğer bebek sahibi değilse, e, anne adayı, e, mutlaka yumurta dondurmak gerekir. Bunun dışında altta yatan bazı hastalıklar vardır. Bunlardan bir tanesi polikistik over sendromudur. Bu hastalıkta yumurtlama kusurları olur. Bize başvuran hastaların yaklaşık yüzde kırkı polikistik over sendromu nedeniyle gelir. Bir başka hastalık gene altta yatan endometriozistir. Halk arasında çikolata kisti olarak bilinir. Yaklaşık yüzde otuz oranında kısırlığa yol açar. Bu olgularda yumurta kalitesinde de bozulmalar vardır. Embriyo kalitesinde de bozulmalar vardır. Bu olgularda da özellikle ağrılı adet görüyorsanız bu çok önemli. Genç kızlıktan bu yana ağrılı adetleriniz varsa altta yatan bir endometriozis hastalığı olabilir. Bu da önemli nedenlerden bir tanesidir. Buraya kadar saydıklarım kadına ait en önemli üç neden. Fakat tabii olayın yaklaşık yüzde ellisi de erkeğe ait nedenlerle, e, gebelik olmaz. Burada tabii sperm sayısı, spermin kalitesi ve, e, spermin hareket oranı çok önemlidir. Eğer hani istenilen oranların altındaysa bu değerler gebe kalmakta güçlük yaratabilir. Hatta bazı zaman erkekte hiç sperm olmayabilir. Ancak bu olgular zor olgulardır. Çünkü bunlarda cerrahi olarak sperm arıyoruz ve, e, o şekilde sperm elde etmeye çalışıyoruz. Tüm bu nedenlere ek olarak başka faktörler de olabilir. Oran olarak daha düşük derecede etkili olan faktörler de olabilir. Ancak neden ne olursa olsun birlikte çalıştığımız, birbirimize güvendiğimiz, sizin kendinize güvendiğiniz sürece biz bütün bu sorunların altından kolaylıkla kalkarız.